Sağ olun. Çok teşekkürler.
Başkanım buradayız.
Teşekkür ederiz. Bu notlar senden olsun. Sen katliamın da haberisi. Ne var ne yok? Sağ olun.
Dikkat et, merdiven var.
Görüpse daha hiç konuşmadım. Nasılsınız? Sağ ol, teşekkürler.
İnşallah parklanma konusunda yardımcı oluruz.
Nasılsınız? Merhabalar.
Bundan sonrası sende.
Nasılsınız?
Tamam.
Merhabalar.
Merdiven.
Nasılsınız? Nasılsınız? Ya bunu sosyal yedirsin. Ya da sen de duruyorsun, yedirme. Kilo ya içinden kilo almış da fazla onun için. Nasılsınız?
Biraz geriye gidelim. Devam edelim. Devam edelim lütfen. Müsaade edelim.
Evet, hoş geldiniz başkanım.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Evinize hoş geldiniz.
Evet.
<laughs> Sizi burada ağırlamak bizim için bir onur. Ee, yaptığınız çalışmaları hem ilgiyle hem de gururla izliyoruz. Başlatmış olduğunuz hem sosyal hem değişimden yana tavrınız, biz de burada insani değerlerimizi, ahlaki değerlerimizi sizin o bıraktığınız noktada koruyarak Beylikdüzü'nün çehresini Büyükşehir Belediyesi işbirliğiyle değiştirmek bizim de en büyük arzumuz, isteğimiz.
Teşekkür ederiz.
Ee, birazdan hani gündemlerimizi konuşacağız ama bugüne kadar geçmiş dönemde vermiş olduğunuz hizmetlerden ötürü yürekten teşekkür ediyorum. otuz dokuz belediyeye adil, eşit hizmet götürme anlayışınız aslında tüm ilçe belediyelerine bizim sizle burada çalıştığımız dönemde görmediğimizi aslında diğer belediye başkanlarının tamamı deneyimliyor. Çünkü biliyorsunuz iki bin on dört iki bin on dokuz yılları arasında biz burada Büyükşehir Belediye Başkanı'nı maalesef görememiştik. Şimdi hem hizmetlerinizle, bilhassa altyapı hizmetleri bugüne kadar İSKİ marifetiyle yüz altmış kilometrenin üstünde bir altyapı hizmeti yapıldı. Bu bir kentin dirençli olması adına gerçekten çok önemli bir hizmet. Ben, e, Büyükşehir ailesine çok teşekkür ediyorum sizin nezdinizde.
Siz zaten her zaman onu söylüyorsunuz. Beylikdüzü benim evim diyorsunuz, yuvam diyorsunuz. Biz de sizin evinizde, yuvanızda hizmet üretmeye devam edeceğiz başkanım. Hoş geldiniz tekrar.
Sağ olun, teşekkürler. Ee, insan tabii evine gelince nasıl mutlu oluyorsa Beylikdüzü de benim için öyle bir mutluluk, özel bir konumu var. Ee, kurduğumuz dostluk, hemşehrilik bağının e, nasıl e, hala çok taze, çok candan, çok içten, böyle birçok e, duygu tarifinin üstünde bir yerde e, olduğunu biliyorum ve yaşıyorum. Bu da beni çok mutlu ediyor açıkçası. E, başka bir bağ kurmuş olduk burada. Neredeyse yaşamımızın e, otuz beş yılı e, buraya ait ve burada e, anılarla dolu. E, bir de tabii bir şehir böyle neredeyse sadece üç köyken ve yokken bir şehir varoluşunu da izlemek özel bir parça bölümü bu duygularımızın gelişmesinde. Tüm bu yönleriyle Beylikdüzü'nün ikinci beş yılında da değerli yol arkadaşım, belediye başkanımız Mehmet Murat Çalık yönetiminde çok daha güzel işlere imza atacağına inanıyorum. Başarılı bir beş yıl geçti. Çok yönlü bir deneyimle yaşadık bu beş yılı. Çünkü beş yıl boyunca İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin ilk defa organize, sistemli bir biçimde bu ilçeyle yan yana olduğu bir dönemi de yaşadık. Şimdi bunu daha da yukarıya taşıyacağız ve Beylikdüzü'nün on yıllık özel serüvenini daha yukarıya nasıl taşırız hassasiyetiyle buradaki hemşerilerimin, komşularımın bütün duygularını bilen birisi olarak işbirliği içerisinde sahilinden genişlemesi gereken yeşil alanlarına, eğitimden kentsel dönüşüme birçok konuda daha öncü adımları işbirliği içerisinde atıyor olacağız. Çok inanıyorum başkanımıza, siyasi yol arkadaşlarına ki artık Beylikdüzü ilçesinin kendi yine o yolculuğundan güçlü bir şekilde gelen ilçe başkanı, heyeti, değerli milletvekilimiz, buradaki birçok unsuruyla güçlü bir siyasi altyapısı da var. Aynı zamanda buradaki siyasi mücadele her ne olursa olsun kurulu olan komşuluk ve dostluk muhabbetinin de katkı sunacağına inanıyorum. Kaldı ki bir ilavede tabii seçilmiş meclis üyeleri, yine bürokrasideki yol arkadaşları ve bütün Beylikdüzü halkıyla umuyorum Beylikdüzü'nün gelmiş geçmiş en başarılı beş yılını bu beş yılda başkanımız yaşasın.
E, ve şehrimiz, insanlarımız çok daha mutlu olsun. Temennimiz o, bu yolculukta birlikteyiz. E, yolunuz açık olsun başkanım.
İnşallah. Çok teşekkürler.
Bütün ekip arkadaşlarınıza başarılar dilerim. Allah utandırmasın.
Amin. Amin.
Kanalımıza destek olmak için lütfen abone olun.